Bütün yerel hizmetlerden, iş kolundan, işçi emekçi kardeşlerimden istediğim kentleri nasıl güzelleştiriyorsa, nasıl temizliyorlarsa tek adam düzenini de öyle temizlesinler, süpürsünler ve 14 Mayıs'tan sonra en azından Türkiye'nin ikinci yüzyılını emekçilerin yüzyılı yapsınlar. Bir yüzyılı kaybettik. Bir yüzyılı daha kaybetmeyelim. 100 yıldır bu ülkeyi sermaye hükümetleri yönetti. Sermaye partileri yönetti. Ama önümüzdeki yüzyıl bizim yüzyılımız olsun istiyoruz. Eğer bir ülkede işçiler, emekçiler gerçekten örgütlü, hak sahibi, çalışma ve yaşam koşulları açısından az çok huzur içinde, refah içinde değillerse o ülkede emin olun ki hiçbir şey yolunda değildir. Bütün emekten, özgürlükten yana umutlarımızı, hayallerimizi, özlemlerimizi gerçekleştirmek için sizlerin temsilcisi olarak 14 Mayıs'ta Yeşil Sol Parti'ye oy verip tek adam düzene son vermenizi istiyorum. Bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy Yeşil Sol Parti'ye. Hepinize başarılar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. İşçi sınıfının, emekçilerin siyaset yapması ve siyasete örgütlü müdahalesi açısından 1 Mayıs'ta da güçlü bir katılımımız olması lazım diye düşünüyorum. Bu 1 Mayıs'ta eğer güçlü bir mesaj verebilirsek Maltepe'de, güçlü bir gösteri yapabilirsek 14 Mayıs'a dair umutları daha da büyütürüz. Onun için bu kez evde geçirmeyelim. 1 Mayıs'ta meydanlarda olalım. 1 Mayıs alanlarında buluşalım. Maltepe'de iş, ekmek, özgürlük taleplerini güçlü bir biçimde haykıralım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.